Abdullah nasılsın?
İyiyim hocam, siz sormalı.
İyidir. Yazar mısın sana zahmet?
Hocam hemen gönderiyorum linki. Gönderdim zaten.
Tamamdır.
Ama bilgisayar dondu. Gönderdim hocam linkleri.
Tamamdır Abdullah, sağ olasın.
Ne demek hocam?
Nasılsınız görüşmeyeli gençler?
Merhaba. İyi hocam. Sormalı.
İyidir. Nasıl olur? Nasıl Zonguldak'ta havada böyle kapalı mı?
Hocam Zonguldak'ta yağmur yağıyor ya.
Ha, burada da yağıyor. Güneşliydi bir ara. Şimdi yağmura döndü.
Yok hocam, burada iki günden beri hava kötü ya. Ankara'ya kar yağıyormuş hocam. O kadar bozmuş ki.
A- Ankara'da kar yağıyor hocam.
Allah Allah. Lan burası neresi?
Evet hocam.
Burada kar
Yağsın hocam, ülkenin suya ihtiyacı var ya. Su bitti ülkede.
Aa, full yağmurlu bak. on gün full yağmurlu.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Ya.
Nasılsınız hocam?
İyi, sen nasılsın?
Allah'a şükür hocam. Donuyoruz.
Aynen. <laughs> Sen neredesin Anıl? Neredeydin sen?
Mersin'de hocam.
Lan Mersin'e donuyorsan biz burada ne yapalım?
Hocam sabahtan beri yağmur yağıyor. Vallahi anlamadım ben de ya. Bir şeyler oldu buraya. Sıcaklığını düşürmüşler şeyin, şehrin.
Kaç kişi olduk? Bir dakika daha bekleyelim arkadaşlar. Belki bir olur. Ee, görünüyor değil mi arkadaşlar şey? Ekran.
Evet hocam.
Tamamdır.
E, evet hocam görünüyor.
Tamamdır. Ee, geçen hafta değil, pazartesi günü e, soğutma sistemlerine başlamıştık arkadaşlar. Onlarla alakalı bilgileri vermiştik. Basit bir soğutma sistemi modeli vardı. Akışkanların arası, e, akışkanlarda istenilen özelliklere değinmiştik. Bunlar sınavda çıkabilir demişti.
Burada akışkanların e, bazı soğutucu gazların çeşitleri vardı. E, sınıflandırma numaraları da genelde baş harfi büyük R ile e, harflendirilmiştir arkadaşlar. Burada bütün e, soğutucu maddelerin açıklamaları vardı. Bunlar çok çok e, nasıl diyeyim, gereksiz demeyelim de şimdilik bilmeye, e, bilmenin bir faydası yok diyelim. Her bir soğutucunun da ayrı bir e, rengi vardı arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Bunları işlemiştik. Geçelim. E, kaçak kontrolü e, hangi e, yöntemlerle yapılır? Onlara değinmiştik. Peki uzun süre bir e, buzlu kompresörünü çalıştırmayacaksak gazı nerede topluyorduk arkadaşlar? Air condition ya da buzlu kompresörünü uzun süre çalıştırmıyorsak gazı nerede topluyorduk arkadaşlar? Kondenserde topluyorduk. Sınavda çıkabilir. E, çünkü e, hani air condition'dan bahsediyorum, klimadan. Çok sıcak havalarda gemide metal olduğu için e, yaşam mahalli çok çok sıcak olur. E, bu sebeple gemiler e, air condition dediğimiz klima ile e, donatılmıştır. Fakat e, daha soğuk havalarda bu air condition çalıştırmaya gerek yoktur. Zaten hava soğuk. Bunu ısıtma ısıtmaya e, çevirmemiz gerekir soğuk havalarda yaşam mahallini ısıtmak için. Bu e, air condition'ı kapatacağımız zaman direkt stop'a bası böyle kapatmıyoruz arkadaşlar. Çünkü e, gaz e, sistemin içinde e, çok farklı yerlerde olabileceğinden tek bir yerde toplamamızda hem gazın e, kaçmaması için hem de e, kontrolü için e, daha önemliydi gazın bir yere toplanması. O topladığımız yerde arkadaşlar kondenser. Gözetleme camından da e, ne kadar gazımızın kaldığını görebiliyorduk arkadaşlar. Burada da kaçak kontrol metotlarını işlemiştik. Neler vardı? Sabun, torç lambası kontrolü ve elektronik kaçak dedektörü. Hop. Şu kondenser kalsın. Sınavda çıkabilir, haberiniz olsun. Soğutucu akışkanın çevreye olan etkilerini işlemiştik. Baya baya zararlı e, gazlar vardı hatırlıyorsanız.
Soğut, soğutma çevriminin dört tane elemanı vardı arkadaşlar. Nelerdi bunlar? Ee, kompresör, kondanser, genleşme valfi dediğimiz expansion valve ve evaporatör. Ne demiştim? Buradaki evaporatör daha önce işlemiş olduğumuz deniz suyundan tatlı su yapan evaporatör değil arkadaşlar. Burada da e, soğutma sisteminin şematik gösterimi vardı. Elemanlarını buradan görebiliyorduk. Yani sınavda hangisi soğutma sistemi ekipman ve elemanlarından değil dersek burada görmüş olduğunuz maddelerden olmayacak olanı işaretleyeceksiniz arkadaşlar. Bu arada sınav demişken beş Nisan'la on altı Nisan arası arkadaşlar ara sınavlarımız, vizelerimiz. Haberiniz var mıydı?
Evet hocam.
Tamamdır. Ama hangi ders hangi tarih onu daha tam ben de bilmiyorum. yüzde kırk vize, yüzde altmış final. Eski sistem devam edecek. Ee, daha önce de söylemiş olduğum gibi en önemli nokta bir soruyu geçtiğiniz zaman tekrar o soruya geri dönemeyeceksiniz. O yüzden boş bırakmadan yapa yapa gideceksiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gelelim kompresörlere. Burada kompresör çeşitlerine değinmiştik geçen hafta. Ee, pazartesi günü. Pistonlu kompresörün elemanları vardı burada. Gördüğünüz gibi. Pistonlu kompresör de kendi içinde üçe ayrılıyordu arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Açık tip, yarı hermetik ve hermetik tip olmak üzere. Buna ne diyorduk arkadaşlar bunlara? Hatırlıyor musunuz? E ile başlıyordu.
Erpamp mıydı hocam?
Ne?
Erpamp mıydı?
Değil. Eko ile başlıyor diyelim.
Economizer.
Lan oğlum o kazandı o.
Bilemiyorum o zaman hocam.
Bunu arkadaşlar ne diyorduk? Gene yazmıştım, gene yazayım. Ekowatt deniyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Motor, yağ ve soğutucu akışkanla sürekli temas halinde olan e, soğutma elemanına ekowatt deniyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sınavda gelirse ben economizer işaretlerim diyorsanız bilmiyorum. İşaretlemezsiniz herhalde economizer artık. <laughs> Şöyle alalım. Kompresör tiplerine devam ettik. Gelelim şöyle biraz. Kompresör kontrol, kompresör kapasite kontrol tertibatlarını işledik geçen hafta, e, pazartesi. Kondanserlere gelmişiz arkadaşlar. Kondanserler işledik. Soğutmalı, hava soğutmalı ve evaporatif kondanser. Sanki burada kaldık değil mi ya? Evaporatörde kaldık. Bu notları zaten ben e, sisteme yükleyeceğim arkadaşlar. Oradan bakarsınız. Gelelim evaporotöre. Neymiş evaporatörün? Yani kısaca buharlaştırıcı ve soğutucu. Yani burada ne anlıyoruz? Soğutucu. Yani bizim amacımız neydi? Soğutmaktı. Yani soğutma nerede gerçekleşiyormuş? Evaporatörde gerçekleşiyormuş arkadaşlar. Evaporatörün işlevi soğutulacak olan maddeden ısı almak ve bu sayede soğutucu akışkanın buharlaşıp gaz haline geçmesini sağlamaktır. Yani kondenserde hani hatırlıyorsanız gaz kondenserden geçerek sıvı hale geliyordu. Hatırladınız mı arkadaşlar? Şimdi burada tekrar evaporatörde de bunu e, buharlaştırıp gaz haline geçmesini sağlayarak e, soğutulacak olan maddeden ısı alıyoruz ve bu sayede soğutma işlemini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Soğutulacak, serinletilecek ya da dondurulacak maddelerin ısıdan çekilerek atılması bu elemanlarda olmaktadır. Buharlaştırıcılarda esas olan en az seviyede basınç düşümünde en en yüksek buharlaşma meydana getirmektir. Buharlaşma verimi soğutan madde ile soğutulan madde arasındaki sıcaklıkları arasındaki farkın büyüklüğüne bağlı olduğu kadar boruların düz ve kolay ıslanabilmesine de bağlıdır. Boru yüzeylerinde oluşacak bir yağ filmi ise buharlaşmayı zorlaştıran önemli bir etkendir arkadaşlar. Evaporatörler de gördüğünüz gibi kendi işlerinde ikiye, onlar da kendi işlerinde tekrar ikişer kademeye ayrılıyor. Gelelim şimdi ilk olan e, hava soğutan evaporatörlere. Neymiş bu? Raf tipi evaporatörler.
Diğeri de ne? Kanatçık tip. Lamelli evaporatörler. Büyük bir soğutma yüzeyi vermesi için soğutucu akışkan iki plak arasındaki kanallarda devrettirilir. Bu tür ev tipi soğutucularda yaygın olarak kullanılmaktadır. Tek bakım gereksinimi plakaların buzdan arındırılmış durumda tutulmasıdır. Yani arada bir buzlanıyormuş arkadaşlar. Buzlandığı zaman buzlarından arındırmak gerekiyormuş. Bazı e, makinede, makine kontrol odası klimalarında, air conditioner'larında bunları zaten göreceksiniz size. Büyük endüstriyel tesislerde soğutucu akışkan taşıyan borular iki plak arasında sızdırmaz yapıda olurlar. Kanatçık tip yani lamelli evaporotöre gelelim arkadaşlar. En çok kullanılan evaporatör türüdür ve genellikle hava sirkülasyonunun fanla sağlandığı sistemlerde kullanılır. Kanatçıklar arasındaki hava akışının kesilmesi ve fan arızası en çok karşılaşılan olumsuzluklardır. Bunu da görebilirsiniz gemilerde arkadaşlar. Sıvı soğutan evaporatörler. Bunlar da kendi içinde kovan borulu ve çıplak borulu olmak üzere burada gördüğünüz gibi ikiye ayrılıyordu. Kovan borulu gördüğünüz gibi hemen hemen e, nasıl diyeyim e, önceden görmüş olduğunuz ısı değişti eşanjörlere benzer bir tipte arkadaşlar. Çıplak borulu da yine e, şekil itibariyle gördüğünüz gibi eşanjörlere benzer bir tipte. Hemen hemen zaten e, şeyleri de aynı zaten arkadaşlar. Prensipleri, e, mantıkları, maksatları da hemen hemen aynı. Genleşme cihazları. Nelermiş bunlar mesela? Kılcal boru. Kılcal borular küçük kesikli ve uzun olduğundan büyük basınç kaybı oluşur. Boru içinde sıvı gazdan daha kolay ve çabuk hareket ettiğinden evaporatörde sıvı yığılması olduğunda evaporatörün basıncı artırır ve bu basınç artışı kılcal boruda buhara dönüşü artırır ve akış yavaşlar. Bu da istenen bir durumdur. Kompresör durduğu zaman kılcal boru sıvı geçinmeye devam eder ve alçak ve yüksek basınç tarafları dengelenir. Böylece kompresör tekrar kalkış esnasında zorlanmamış olur. Ancak, ancak kılcal boruda kızgınlık ayarı yapılmaz. Ancak borunun çapı ve boru değiştirme süresi çok farklı basınç farkları elde edilebilir. Otomatik genleşme valfine gelelim arkadaşlar. Ee, şu an nereye geçmiş olduk? Geçen pazartesi günkü dersimizde prensibini işledik. Şimdi de bu sistemlerdeki e, tek tek parçalara değiniyoruz arkadaşlar. Evaporatörle başladık. Kılcal boruyla devam ettik. Şimdi sırada expansion valve dediğimiz otomatik genleşme valfi.
Bu valfin asıl fonksiyonu sıvı hattından evaporotöre giden soğutucu akışkan miktarını otomatik olarak ayarlamaktır. Yani sınavda e, dersek ki sıvı hattına evaporotöre giden soğutucu akışkan miktarını ayarlayan ekipman nedir? Ne diyeceksiniz? Otomatik genleşme valfi diyeceksiniz. Diyaframın üzerinden topuz ile ayarlanabilen yay basıncı tesir eder. Diyaframın altından P iki sabit yay basıncı ve P üç evaporatör iç basıncı tesir eder. Üst yay basıncı P bir büyük eşit P iki artı P üç olduğunda valften soğutucu akışkan geçmeye başlar. Bu valf evaporatörde sabit bir buharlaşma basıncı ve kızgınlık temin eder. Evaporatörün buharlaşma basıncı ve kızgınlık miktarı topuz çevrilerek ayarlanabilir. Topuz dedi şu arkadaşlar. Buradan e, miktarı ya da basıncı ayarlayabiliriz. Topuz sağa, sağa çevrildiğinde, yani sıkma yönüne çevrildiğinde evaporatör basıncı artar, kızgınlık azalır. Tam tersi yöne çevrildiğinde de tam tersi olmuş oluyor arkadaşlar. Basınç azalır, kızgınlık artmış oluyor arkadaşlar. İç dengelemeli termostatik genleşme valfi. iki yirmi nerede bakalım. iki yirmi iki yazacaklar herhalde. Yanlış yazdı arkadaşlar. iki yirmi çünkü farklı kılcal şeyi gösteriyor. iki yirmi ikideki termostatik genleşme valfinin diyaframı üst taraftan P bir kuyruk gazı ile aşağı itilmeye zorlanır. Diyaframın altından P iki yay kuvveti ve P üç evaporatör iç basıncı üstteki P bir basıncına karşı koyacak ve valf kesitini kapatmaya çalışacaktır. Valfin kesiti açabilmesi için P bir büyük eşit P iki artı P üç olduğunda evaporotöre sıvı soğutucu akışkan gönderilir. Bu durumda evaporatörde buharlaşma oluşur ve P üç basıncı P iki basıncı valf kesitini kapamaya çalışır. P bir basıncı ise azalmış olur. Daha sonra akış azaldığından kızgınlık tekrar artar ve P bir basıncı diyafram tekrar aşağı iterek kesiti tekrar açar. Bu değişme periyodu emme hattında hafif basınç değiş değişmeleriyle kararlı hale gelir. Ancak kızgınlık ayarı P iki yay kuvvetinin değiştirilmesi yapılabilir. Bu işlem yaya bağlı bir vidanın ayarıdır. Termostatik genleşme valflerde kızgınlığı artırmak için vidayı bir tam tur sağa döndürmek yeterlidir. Bir tam tur sağa döndürmek değil, sıkıştırmak yani. Sıkıştırmak değil, kapatmak gibi düşünün arkadaşlar. Kızgınlığı azaltmak için ise tam tersi yönde çevirmek gerekir. Demin şurada gösterdiğimiz gibi zaten.
Burada da bir e, dış dengelemeli termostatik genleşme valfi görüyoruz. Bu valf iç dengelemeli termostatik genleşme valfi gibi çalışır. Farkı iç dengelemeli termostatik genleşme valfinde P üç basıncı evaporatör girişine alınırken dış dengelemeli de evaporatör çıkışından alınır. Büyük tiplerde evaporatör için oluşan basınç kayıpları büyüktür. Bu nedenle P üç basıncını girişten almak valfin yetersiz çalışmasına, avlanmasına neden olur. Bu nedenle büyük kapasite evaporatörlerde dış dengelemeli T G V kullanılır. Gelelim şimdi termostatik genleşme valfimize arkadaşlar. <clears throat> Termoelektrik genleşme valfimize, pardon. Bu valf termostatik genleşme valfi ile aynı prensipte çalışır. Ancak burada ne fark var? Elektronik isminden anlaşılacağı gibi elektronik elemanlar kullanılır. Kuyruk yerine emme hattına bir termistör hissedici monte edilir. Emme hattındaki sıcaklık arttıkça termistörün direnci düşer. Böylece seri devredeki ısıtıcının direnci artacağından sıcaklığı artmış olur. Diyaframın üst tarafı ısındığında diyafram aşağıya doğru itilir ve evaporotöre verilen soğutucu akışkan miktarı artırılmış olur. Bu biraz da elektriksel bağlantı ile çalışıyor. Burada da aynı şekilde elektronik genleşme valfi. Bu da elektronik olarak çalışıyor arkadaşlar. Yeni gelişmeler termostatik valf yerine elektronik kontrollü, elektrik tahrikli valfler kullanılması yönündedir. Ben gemilerde direkt çalıştığım gemilerde arkadaşlar direkt şu tip termostatik valf gördük. Kızgınlık bir sıcaklık hissedici ile ölçülür. Doyma sıcaklığı başka bir hissedici veya e, doyma sıcaklığını hesaplayan bir basınç hissedici ile ölçülür. Bu iki sıcaklık farkı yani kızgınlık ayar büyüklüğü olarak kullanılır. Bu valflerin önemli bir avantajları kapasite kademelerinin çok geniş olabilmesidir arkadaşlar. Ya bu konuları biraz e, şey arkadaşlar, ben bununla alakalı video bulmaya çalışacağım size. Akışkan nereden geliyor, nereye gidiyor, evaporatör nasıl soğutuyor, nasıl e, gazdan sıvıya geçiyor, sıvıdan gaza geçiyor. Bunları e, video bulacağım size. Oradan anlatacağım. Böyle çok şey kalıyor çünkü. Çok çok teorik kalıyor. Sonra kondenserde gaz tekrar nasıl yoğuşuyor, yoğuşan gaz evaporatörü tekrar e, sıvı olan gaz tekrar nasıl gaz hale geliyor, bu şekilde nasıl soğutuyor, onları videoda daha rahat anlayacaksınız arkadaşlar.
Alçak basınç tarafı şamandıralı valf. Bu valf sistemin alçak basınç tarafına bağlanır. Evaporatördeki sıvı seviyesini kontrol eder. Sıvı seviyesi düştüğünde şamandıra sıvı seviyesiyle birlikte aşağı iner ve valf kesitini açar. Evaporatöre tekrar sıvı dolar. Bu valf kızgınlığı ayarlayamaz. Sistemdeki soğutucu akışkan miktarının çok ayarlanması gerekir. Sıvı taşımalı tip evaporatörlerde kullanılır. Hassas olmadığından günümüzde çok fazla kullanılmaz arkadaşlar. Yüksek taraf şamandıralı valfi. Bu valf kondenserin altındaki sıvı tankına takılır. Tanktaki sıvı seviyesi yükselince valf kesiti açılır ve sıvı hattına soğutucu akışkan geçişi olur. Kompresöre sıvı ivmesi tehlikesi olduğundan soğutucu gaz miktarını hassas olarak ayarı gerekir. Evaporatördeki kızgınlık miktarı sürekli yüksek tutulmalıdır. Alçak taraf şamandıralı valfine benzer nedenlerle pek yaygın değildir arkadaşlar. Gelelim şimdi e, soğutma sistemimizdeki kullanılan aksesuarlara. Neymiş bunlardan birincisi? Ne demiştik? Bu gazın kuru olması, e, saf olması, hani yağ ile de karışmamış olması bu sistemin verimini doğrudan etkileyen en önemli faktördür. Kuru olmasını sağlamak için de e, sistem üstünde bazı kurutucu, dryer dediğimiz kurutucular var arkadaşlar. Kurutucular sıvı soğutucu akışkan hattı üzerine kondenserden sonra ve genleşme valfinden hemen önce yer alacak şekilde monte edilir. Daha büyük parçacıkların alınması için kompresör emiş hattı üzerine bir tel süzgeç monte edilir. Kurutucu elemanlarda neme çabukça doyan, doyan ve değiştirilmesi gereken nem absorbe edici niteliğe sahip kurutucu materyal bulunur. Bir kurutucu elemandan hemen sonra çoğunlukla bir gözetleme camı bulunur ki buradan e, gözetleme camıyla e, bu kurutucunun çalış, çalışıp çalışmadığı kontrol edilir arkadaşlar. Amonyak sistemlerinde kurutucular monte edilmez. Havşalı bağlantılı ve kaynaklı bağlantılı olmak üzere iki çeşidi vardır. Heh. Burada arkadaşlar böyle kurutucular var. Kapalı tip kurutucular. Bunlar içinde kurutucu materyal bulunan kapalı tip kovan gövdelidir. Bunlar sistemden sökülüp yedeği ile değiştirilir. Çıkarıldıktan sonra genellikle atılır. Yeniden kullanılabilir kurutucular. Kurutucu materyal alınabilir ve kurutucu gövdesi yeni bir kurutucu materyal tekrar doldurulabilir. Ben ikisiyle de çalıştım. Hatta bu yeniden kurutulabilir, kullanılabilir kurutucularda yedeğimiz yoktu. Alıp hani sonuçta nem tutuyor ya bu. Biraz böyle tavada E, hani biraz şey usulü, biraz daha iyileştirip tavada böyle e, ekmek kızartır gibi onun nemini uçurtmaya çalışmıştık. Çok faydalı oldu mu olmadı mı bilmiyorum da böyle yapıp tekrar kullanmıştık bir kere yedeğimiz olmadığından dolayı. Kurutucu materyal alınabilir ve kurutucu gövdesi yeni bir kurutucu materyalle tekrar doldurulabilir. Eğer yoksa benim dediğim yöntem biraz, yani tabii sıfır gibi olmuyor ama gene biraz daha idare ediyor arkadaşlar. Kurutucu materyal olarak silika jel kristallerinin yaygın bir kullanım alanı vardır. Neymiş arkadaşlar? Silika jel. Bu önemli. Ee, onu göreceksiniz zaten gemiye çıktığınızda da. Zaten burada da demiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar fırında ısıtılıp kurutularak tekrar sisteme takılabilir. Ama şey gibi olmuyor. Dediğim gibi. E, pratikte de biz yaptık. Sıfır gibi tabii ki olmuyor. Yağ ile kirlenen kristaller, silika jeller hemen boşaltılıp yerine yağsız e, silika jeller konulmalıdır arkadaşlar. Tabii yedeğiniz varsa. Asit absorbe eden kurutucu filtreler, hava sızdırmaz sistemlerde işlevini yitirmiş bir kompresör, soğutucu akışkanın kimyasal olarak ayrışmasına ve sisteme zararlı asitin oluşmasına neden olur. Kompresörün bozulma olasılığına karşı kompresör emiş valfinden hemen önce asit absorbe edici özel bir kurutucu eleman yerleştirilmesine gereksinim vardır. Bu tip kurutucular sistemlerde devamlı olarak bulundurulur ve tam kapalı veya yüklenebilir türden olurlar arkadaşlar. Gözetleme camları. Kurutucudan sonra nem gösterici izleme camları takılabilir. Soğutucu akışkandaki nem, kurutucunun değiştirilmesini veya yeniden yüklenmesini gerektiğini gösteren bir renk değişikliğine neden olur. Burada da gördüğünüz gibi, bakın burada dry var, burada wet var. Wet neydi? Islak, dry kuru. Yani yeşil bölgede kullanılabilir. Ama sarıya geçtiği zaman bu renk, buradaki renk ne yapmamız gerekiyor? Kapalı tipse komple değiştirmemiz gerekiyor. Değiştirilebilir tipse içindeki silika jelleri değiştirmemiz gerekiyor sistemin sağlığı açısından arkadaşlar. Tel süzgeçler bildiğiniz bu filtre gibi arkadaşlar. E, pislikleri tutmak için kullanılıyor. Süzgeçler bazen kompresör emiş valfleri, genleşme valfleri gibi yabancı maddelerin içine girmesinden etkilenen önemli düzeneklerden önce takılırlar. Bir kurutucu, süzgeç ve gözetleme camı bazen tek bir ünite halindedir. Yani e, hepsini yekpare bir biçimde de olan sistemler varmış arkadaşlar. Buraya kadar anlaşılmayan var mı arkadaşlar, anlaşılmayan bir şey?
Hayır hocam.
Yok değil mi? Her şey dryer'lar, kurutucular, kompresörler, evaporatör. Çok teorik olduğu için hani o yüzden sormak istedim. Bununla alakalı ben e, şimdi video bakacağım. Devre arasında, yani şimdi ders arasında. Böylesi daha e, şey e, nasıl diyeyim? Daha iyi göreceğiz arkadaşlar. Yani bu biraz teorik kaldı. E, şimdi bir ara verelim olmadı arkadaşlar. Ondan sonra devam ederiz. kırk geçe devam başlayalım arkadaşlar, tamam mı?
Tamamdır hocam.
Herkes telefonu bilgisayar açıp kayboldu. Ne yaptı ya? Kimseden cevap gelmiyor. Tek tek.
kırk geçe değil mi hocam?
Aynen kırk geçe.
Tamamdır hocam.
Kapatmayı unutmayın ben.